Hello Neighbor başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, yine efsane moddayız. Karşıda Wilson evi var yani. Wilson gözüküyor mu? Neredesin Wilson?
Wilson ortalarda yok ve yine anahtarlar lazım bize.
Gözükmüyor. Bizim evimiz kilitli. Hayır canlar, bizim evimiz kilitli. Biz evden çıkmak için anahtar bulmamız gerekiyor.
Ya hep böyle yapıyor Wilson ya. O ne?
Tabaklar, tencereler, bir şeyler dökülüyor. Her yerden bir şeyler dökülüyor.
Tepeden tepeden.
Bak burada oda var.
Hep böyle yapıyorsun Wilson. O da değil, orası tuvalet.
Tuvalet mi? Klozetli bir yer yapmışlar. Ama mantar tabancası.
Bize bu nasıl mantar tabancası?
Çok güzel mantar tabancası buldum. Ama hala kilidi bulamadım biliyor musun?
Rengarenk çocuğunun mantar tabancası mı bu?
Olabilir, mantar tabancası zaten hiçbir şey atmıyor yani böyle. Bu mu kırmızı?
Aa işte burada.
Canlar kırmızı kilidi bulduk. Hadi çıkalım.
Hadi gidelim. Getir. Wilson.
Ne oluyor?
O ne? Kaçıncı kilit bu?
Mod şimdiden ilginç bir hal aldı canlar.
Kaç tane kilit var orada?
<laughs> Bilmiyorum var ya.
Hayır, açılmıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'dan fazla canlar. Şunu almam lazım.
Altısının da kilidinin aynı olması çok güzel.
Çok ilginç.
Anahtarının aynı olması güzel.
Wilson dostum bizi görüyor musun? Görüyormuş.
Görüyor.
Hayalet modda değilmiş. Güzel, bak burada bir yer var.
Yalnız o ne?
Burada bir yer var.
Bak yürüyen merdiven var orada.
Sarı bir kilit bulmamız lazım dostum. Aa, mantar tabancası şey atıyor. Bu mod bayağı ilginç olacak biliyor musun?
Bu mantar tabancası mantar atmıyor maalesef.
Çıkamıyorum. Burada bir yer. Aa! Hiç bu kadar erken yakalayacağını tahmin etmemiştim canlar ama şu an mod çok şey geldi, ilginç geldi bana.
Yakaladı. Bu konserve tabancası.
Mantar tabancası farklı bir şey atıyor.
Konserve atıyor bu tabanca.
Bence de Wilson gitmişken arkadan bir yer... Aa, ne gördüm?
Hayır, çok çok.
Canlar mod...
Aa, burada da anahtar var.
Bu mod var ya, bir şey söyleyeyim, inanılmaz ilginç olacak. Bak şu kırmızı anahtarla işimiz yok. Arkada giriş var. Mükemmeliz.
Tamam, çok güzel.
Şuradan Wilson var burada.
Aa!
Uyuyor. Sleep yazmışlar.
Bu iki tane mi Wilson var?
Bunun üstünde bile anahtar var.
Bir tanesi de geliyor ama.
Şu an biri de... Aa! Ne olur gelme dostum. Ne olur gelme.
Uyuyan kendini görüyor musun Wilson? Kendi uyuyorsun.
Uyuyorsun orada. Uyuyorsun. Bunlara bakabilir miyim gelene kadar?
Uyuyan kendin. Oo, yeni mobilyalar yapmışsın.
Bakamadım ki. Bakamadım ki. Bakamadım ki.
Seni minnak yeni mobilyalar yapmışsın kendine.
Bence de yeni mobilyalar almış canlar ama bu modda farklı farklı şeyler göreceğiz gibi. Şurada seni durdursam.
Evet, çok değişik ya. Yürüyen merdivenler falan var burada.
Burada dediğin gibi gizli... Niye giremiyorum?
Bayağı şey olmuş.
Şu an giremedim ya. O kadar arkada bıraktım, uğraştım. Boşa gitti o.
Bayağı şey olmuş. Modern bir ev olmuş.
Modern gibi ama burada bir yer görmüştüm biliyor musun?
Şurada evet, karşıda bir şey var.
Şurada. Hop.
Da uçak var.
Anahtar da var.
Aa, anahtarı ben hiç görmedim biliyor musun?
Orada bir şey vardı bak. Kırmızı bir şey var.
Evet, o yukarıda bir şey var.
Gidiş var canlar. Bu taraftan buralara gideceğim gibi hissediyorum. Çünkü farklı yerler var. Gel sen oradan gel, ben buradan geleyim.
Wilson!
Buralarda bir şey olsun. Ne olur ne olur ne olur.
Çık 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 çık.
Sen gelene kadar.
Hadi hadi hadi.
Arkasında arkasında.
Hayır, geldi işte.
Canlar evi karıştıramıyoruz ki, öyle doğru düzgün baktırmıyor yani. Wilson, o tarafa gitti, çok güzel. Şurada bir şey görmüştüm.
Wilson bak, uyuyorsun sen.
Dur, 1'e baktım, 3'e baktım, güzel, burada bir şey yok.
Sen uyuyorsun.
Alt tarafa bakmadım.
Kafana bunu al.
Uyuyorsun.
Kilit var.
Sleep.
Şurayı mı açtı?
Sleep.
Ben burayı nasıl açacağım? Burayı açamıyorum ben.
Açılmıyor orayı hiç. Aa, karşıda bir şey var.
Açabildim mi?
Karşıda bir şey var.
Dostum bir dur.
Ya çekiyor.
Bir rahat dur. Bir rahat dur. Şurayı açabildim mi?
Ya hayır ya.
Açtım. Açtım. Çok güzel.
Açtın. Evet, ses geldi.
Çok iyiyiz canlar. Bura açıldı mı peki? Bura açılmadı. Benim asar anahtar bulmuştum.
Hayır.
Hatırlıyor musun?
Evet. Açıyorum burayı. Çok güzel.
Çok güzel. Mükemmeliz.
Çok güzel.
Çalıştırdık. Gel dostum.
Çalıştırdık.
Sen burada bir kal da ben şurada işlerimi bir halledeyim ya. Ne olur evin içinde bir sürü işim var. Daha bir sürü şey yapacağım.
Ya evet Wilson ya. Bir bakacağız ya.
Burayı açtım mı?
Bir gezeceğiz. Aa, onu aç, bunu aç, şunu aç.
Burası açık değil. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bu ne kadar... O anahtar. Ne güzel konuşuyor.
Canlar modda her yerden bir şey çıkıyor. Bak şu tarafa girememiştim. Oraya da bakmak istiyorum.
Nereye girememiştin?
Şuraya daha gidemedim ya.
Hayır.
Çok kötü gittim. Wilson gelecek şimdi.
Düştün.
Şurada kırmızı bir şey gördüm.
Bence de çok kötü düştün.
Yine çok kötü düştüm. Yine çok kötü düştüm.
Ya bence bu işi beceremeyeceksin. Başka çıkış noktası bul.
Becereceğim, becereceğim.
Geliyor adam, geliyor.
O böyle. O böyle. Dur dur dur. Yavaş yavaş. Çok güzel.
Al sana o bile. Aa, kart.
Ben dedim ama sana. Ben dedim bir şeyler gördüm orada dedim.
Kart hayır.
Şimdi şu anahtarlardan birini bırakmam lazım. Hangisini bırakacağım bilmiyorum.
Ya hiçbirine de şey yapamadık ha, açamadık da.
Canlar burada başka neler bulacağım? Burada başka neler bulacağım?
Ya bulacağız da elimizde yer yok. Bence kilitleri mi açsak?
Elimde yer... Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Geliyor.
Orada bir kilit açsaydım en azından elimdeki kilitleri boşaltabilirdim. Benim hızlı bir şekilde oraya gitmem lazım. Canlar şu anahtarı buraya bırakayım. Wilson gideceği yok. Şunu alıp hızlı bir şekilde bir şeyler yapmam lazım. Wilson'un üstünde bir şey var gibi. Anahtar mı bilmiyorum.
Wilson'un üstünde de mi anahtar var? Uyuyan Wilson'a bakalım bence.
Uyuyorum, Wilson'un üstünde de olabilir. Şuradan ben sinsi sinsi gitsem burayı nasıl açacağım ben?
Ya gidemiyorsun ki, sinsi sinsi gitsen ne olacak?
Burayı açacak. Burayı açtım. Diğer tarafı açacak bir şey bulmam lazım.
Oradan kart bulduk ama bunu...
Bir kol bulmam lazım. Buranın kolunu bulmam lazım canlar.
Ya bunun kolu yok işte burada. Aa, haydi.
Şurayı çevirmiş miydim?
Hayır, o buranınmış.
Bura buranınmış. İnanam.
Mavi anahtar attık.
Aa burada da anahtar var. Mavi attık mı?
Attık maviyi ya. Hayır ya, ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Bunların hiçbiri burayı açmıyor. Şurada kırmızı bir şey var. Bu burayı mı açıyor? Evet, çok güzel, çok güzel.
Evet, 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 evet. Aa, arkada şey var. Hemen kilidi açar mısın? Aç. Şu kırmızı şeyi de kullan.
Çok güzel.
Kırmızı şeyi de kullan.
Bu nereye?
Ha.
Bu burayı mı kaldırdı?
Bunu da aç dedim.
Hayır, bu farklı bir yere açtı ama.
Kırmızı şeyi kullan. Kartı kullan.
Ha kartı da kullandım. Çok güzel. Elimizdeki kilitleri bayağı azalttık canlar.
Uf.
Wilson üstünde bir şey var mı? Ona bakacağım. Wilson burada değilse çok güzel. Bak şurada bir şey görmüştüm.
Sleep. Uyan.
Şurada bir şey görmüştüm.
Ne gördün?
Bir dakika. Şuranın üstüne çıkarsam burada alınacak bir şey var gibiydi.
Ne, nasıl?
Almış mıydık biz buradan? Almıştık sanırım.
Hatırlamıyorum.
Yukarıda anahtar mı var?
Evet. Ne yaptın sen onu?
Ama düşmüyor.
Aa, düştü.
Düştü.
Hayır, düşmüyor. O oraya düştü. Oraya saplandı. Bu nedir ya? Bu nasıl bir olay? Ne yaptın Wilson onu oraya ya? Biz...
Alınıyor bir dakika. Alınıyor canlar, alınıyor. Alındı da Wilson geliyor. Bir yerden Wilson geliyor. Onu aldık canlar. Şuranın mı? Çok güzel.
Hay, aa, evet.
Çok güzel. Birini daha.
Evet, ay.
Birini daha açtım. Çok hızlı bir şekilde Wilson geldi. Benim şimdi gizli şeyler bulmam lazım.
Şu mavi al.
Üstünde anahtar var Wilson. Wilson üstünde anahtar var.
Ya yerdeki mavi alsana.
Wilson üstünde anahtar var.
Yerdeki mavi al.
Aldım, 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 aldım. Hangi mavi?
Git yere attın mavi al.
Şunu mu?
Evet. Kapı vardı ya orada. Kilit vardı, kapı vardı. Kapı zaten her yerde var.
Wilson gel dostum, gel dostum, gel dostum. Her yerde var. Bence de, bence de, bence de, bence de.
Gelme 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 gelme.
Çok güzel. Geliyoruz. Gelmedi. Gelmedi.
Wilson sakın gelme.
Gelmedi zaten, gelmedi. Çok güzel. Şurayı boşaltırsam var.
Harika.
Buraya gelemiyorum acaba? Ne dersin?
Gelemiyordur. Bence kapıyı tüm konservelerle dolduralım.
Canlar burada güzel bir şey bulmamız lazım.
Ne var sağda solda köşede bucakta?
Hayır. Burada ne var?
Şu yukarıda kapının kenarında bak fark ettim.
Bak zaten böyle bir yerlere koyuyor. Burası neresi?
Aa, çıkış var.
Burası neresi canlar? Buraya gizli bir yer yapmış.
Nereye geldik?
Çok güzel.
Ah, kapıda ne var? Allah'tan rengi biraz daha farklı.
Canlar aynen her yerde kol var ama şurayı hala açamadık biliyor musun? Bak Wilson bizi gördü, orada biri var. Aa, burayı açmışız. Çok güzel. Şu anahtar, elimdeki anahtarlar burayı hiç açmıyor.
Hangisi? Hiçbiri, hiçbiri.
Wilson üstünden almıştık.
Kahverengi lazım bize. Sen nasıl giriyorsun ya?
Dostum sen buraya nasıl geldin arkadan?
Nereden giriyorsun? Nereden çıkıyorsun Wilson?
Dostum bir saniye.
Wilson! Sen hayırdır Wilson?
Neredesin dostum? Neredesin? Gel gel bir dakika, arkaya bir gel, bir şey konuşacağız. Şu an biz bayağı bir yerleri karıştırdık, farkında mısın?
Ben yine böyle harika, harikulade bir şekilde Wilson'a dayılanıyorum şu anda.
Ben oyuna çok güzel kaptırdım kendimi. Oyun mükemmelmiş biliyor musun?
Ay, ben de kendi kendime böyle eğleniyorum falan.
Buranın mı? Mükemmeliz.
Aynen, aynen. Aa!
Tom kedi var burada.
Hop, senin için mi açtık diyecektim ben burayı.
Burada ne bulacağım? Burada ne bulacağım?
Levye falan mı? Aa, yeşil anahtar.
Çok güzel yeşil anahtarı buldum. Buraya ne yapacağız?
Aa!
Buraya niye beyaz?
Yazmışlar. Niye? Gökyüzü beyaz. Hayır, ne yaptın?
Tablo düştü. Şeyi buraya kilitlemiş. Levyeyi buraya saklamış.
Hayır.
İnanmıyorum. Aa, bir dakika, sıcak.
Sen sıcaksın.
Şurada eritebilir miyim? Soğutabilir miyim? Hadi dostum hızlı bir şekilde.
Eritebilir miyim derken.
Ya eritebilir.
Geliyor, geliyor.
Wilson bizi görme. Şurada soğuyor değil mi?
Wilson baba geliyor.
Soğuyor.
Soyur.
Birazcık idare edersek eğer. Dostum gelme. Dostum gelme. Dostum gelme. Burayı kapattım. Vallahi soğudu.
Wilson baba geliyor da.
Gel dostum gel.
Ha, nasıl tekme atıyor gördün mü?
Çekilirsen geçeceğiz Wilson dostum.
Geçemiyoruz. Başka bir şey var mı ya?
Buradan da çıkamıyoruz.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Arkada bıraktım onu.
Aynen. Ay, şurayı açamadık. Şurayı açamadık.
Burayı açacağım. Burayı açacağım.
Hayır, açamıyorsun.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Geliyor. Yeşil anahtar.
Şu an biz bunu bulamadık mı?
Hayır.
Ama bulduk hepsini.
Kahverengi yok.
Kahverengi nereden bulacağız ama? Kahverengi hiç hatırlamıyorum canlar.
Hayır, kahverengi yok.
Kahverengi hiç hatırlamıyorum.
Nerede? Hiçbir yerde görmedim ben.
Almadık sanırım. Demek ki hiç görmediğimiz bir yerde. Mutfağı karıştırdık mı? Didik didik ettik mi? Wilson geliyor.
Ya Wilson bir gider misin ya?
Bir gider misin? Bunun üstüne baktık da bunların arkasına baktık mı?
Ya bunun üstüne baktık mı gerçekten?
Arkasında bir şey yok. Bunun arkasında bir şey var mı? Vallahi var.
Bu ne?
Dostum sakin ol dostum. Sakin ol.
Sen uyuyan arkadaşının yanına gider misin dostum?
Bu mod karma karışık ama
Yalnız uyuyan arkadaşı değil, kendisi.
<laughs> <laughs> Çok güzel değil mi? Bir kısmını orada uyurken bırakmış.
Bu güzel. Aa, bir tanesi de burada.
Bura ne böyle?
Bu ne?
Alınıyor mu?
Ne oldu?
Canlar buraya gizli bir yer yapmış. İnanılmaz bir mod bu, biliyor musun?
Gerçekten daha önce oynadıklarımıza hiç benzemiyor ha.
Çok farklı bir mod.
Gerçekten çok farklıymış bu.
Şunları temizleyelim ben. Şunları temizleyelim. Temizle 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 temizle.
Düşmüyorsunuz mu siz kendi kendinize ya?
Bunlar düşmüyor. Keşke düşseydi. Bunlar tek tek al al at.
Aynen, bir düşenizden yok mu?
Ya da şöyle vursak. Vursak düşüyorlar mı? Çok güzel.
Al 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 al.
Dostum çık orada. Dostum çık orada.
<laughs>
Burada ne var? Ah, karşı tarafta bir şey var. Canlar açıldı sanırım. O kadar şey attık. Bak burada da bir gizem var. Dostum şurayı mı tutturacağım?
Hayır, oraya da mı atacağız? Ya geliyor.
Vallahi tutturdum.
Açtı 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 açtı, kapı açıldı.
Açıl açıl açıl. Kesin bu sıvının içinde değil mi?
Sarı anahtar mı var?
Sarı anahtar var bence. Ama hayır yok. Aa, bir dakika.
Aa, bir şey geliyor. Bir şey geliyor.
Bir dakika. Şurada.
Evet, al.
Aldık dostum. Sarı anahtar nere? Aa!
Aa! Ya sen kendin kendine ilgilensene. Bir sürü kendin var.
Bence de sen niye buraya geldin? Buraya geldin. Yanlış yere geldik biz de senin yüzünden dostum.
Bir sürü kendinden var evde. Ne yapıyorsun? Kendi kendini mi klonluyorsun?
Burayı mı açacağız? Bir dakika. Sarı, sarı burada. Sarı burada. Bizim diğer renkli bulmamız lazım.
Yeşil yok, yeşil. Zümrüt yeşili.
O diğer rengi nereden bulacağız bilmiyorum. Wilson gelene kadar şurayı temizlersen mükemmel olur.
Çabuk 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 ama çabuk ya.
Dostum, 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 dostum.
Ama çabuk, çok yavaş hareket ediyorsun.
Neresi çok yavaş? O kadar hızlıyım ki.
Çok yavaş hareket ediyorsun ya.
Açtım. Burayı da açtım.
Şey nerede, şey nerede?
Şurası vardı, hatırlıyor musun?
Aa, buranın kapısı açılmış mı?
Açılmış. Çok güzel, çok güzel. Nasıl alacağım bunu? Düğme falan var mı?
Ya hayır ya.
Düğme falan.
Aa, burada bir şey var. Buton.
Canlar mükemmel ilerledik. Bir şey söyleyeyim. Ben bu modu bu kadar hızlı biteceğini hiç tahmin etmiyordum.
Ama yapımcı çok güzel çalışmış.
İnanılmaz hızlı ilerledik. Açıl.
Woo!
Güzel bitti. Güzel bitti. Efsane bitti. Canlar beğendiyseniz mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.